Cumhurbaşkanlığı atama kararnamesiyle Isparta Valiliği görevine atanan Vali Aydın Baruş, üç buçuk yıl görev yaptığı Malatya'dan ayrıldı. Valilik binası önünde il idarecileri, personel ve kent sakinleriyle de vedalaşan Baruş helallik istedi. Deprem ve pandemi sürecinde görev yaptığı Malatya'da yoğun bir çalışma temposu içerisinde olduğunu belirten Vali Baruş, kamu kurumları ve belediyelerle uyum içerisinde çalışmaya dikkat ettiklerini söyledi.
Yağmurlu bir gündü. E bugün de bir bahar gününde ayrılıyoruz ailemizle birlikte. Bu üç buçuk yıl acısıyla tatlısıyla gerçekten <clears throat> bizim kalbimizde yer edecek e, olaylarla geçti. Özellikle bildiğiniz gibi deprem olayı iki bin yirmi yılının başında, sonrasında salgın olayı. E, Malatya'da çok e, sevinçli günler geçirdik dersem yalan olur. Neden? Çünkü vatandaşımızın sıkıntısı hep bizleri üzdü e, ve bizi yoğun bir çalışma temposuna itti. Vatandaşla e, ilişkilerimizde tabii ki sıkıntılı anlar oldu. Bu e, hadiselerden dolayı, doğal afetten ve salgından dolayı. E, ama çok şükür Malatya bugünlere geldi. İyi bir yönetim tarzı sergilediğimizi düşünüyorum. Çünkü bütün kamu kurumlarıyla, belediyelerimizle hep uyum içerisinde çalışmaya dikkat ettim bu süre esnasında. Ve Malatya'nın da bundan her zaman kazançlı çıkacağını düşündüm. Bundan sonra da Malatya e, hak ettiği yerlere gelmesi için birlik beraberlik halinde e, bu e, olaylara yaklaşması gerekir.
Malatya'yı çok sevdiğini ve önemli bir şehir olduğunu belirten Vali Baruş, "Hoşça kal Malatya" diyerek Malatyalılardan helallik istedi.
İnsan yapısıyla, e, potansiyeliyle hakikaten bölgenin çok önemli illerinden birisi. Huzur ve güven bakımından da çok rahat bir şehir. E, ama bunu devam ettirebilmesi biraz önce söylediğim bu birlik, beraberlik, e, kardeşlik e, anlayışının e, üst düzeye taşınmasıyla ilgili. İnşallah önümüzdeki dönem Malatya için güzel olur. Malatya insan için güzel olur. Ben Malatyalı insanları çok sevdim. Malatya'nın insanını çok sevdim. Sadece Malatya'da yaşayanları değil, Malatya'nın dışında yaşayanlar da bizi Malatya'nın valisi olarak gerçekten saygıyla karşıladılar. Yaklaşım tarzları her zaman sıcaktı. Ben Malatya'nın sıcaklığını, Malatya insanının misafirperverliğini hiçbir yerde unutmayacağım. Hiçbir zaman da unutmayacağım. E, ileride inşallah buraya gelmek nasip olur misafir olarak. Malatyalılarla tekrar aynı sofraya oturmak, e, onların hanesinde yemeklerini yemek e, benim için büyük şeref olur ileride. Tabii gittiğimiz il de çok değerli bir il. Isparta e, güzel bir il. Akdeniz bölgesinin seçkin illerinden birisi. Allah'a ısmarladık diyorum. Tüm vatandaşlarımızın e, haklarını helal etmelerini istirham ediyorum. Ee, Onların haklarını helal etmeleri bizim için çok önemli. Çünkü görev yaptığımız yerlerde bazen insanları kırabiliyoruz, üzebiliyoruz. Ee, benden yana her türlü helal olsun. Malatya'da hiçbir gönlüm kalmadı, hiçbir kırgınlığım yok. Kimseye bir, hiçbir dargınlığım yok. Ben Malatya insanını çok sevdim. İnşallah Malatya'da bizi sevmiştir diyorum. Allah'a ısmarladık Malatya. Mutlulukla kal, hoşça kal.
Hadi Sayın Valim, hayırlı yolculuklar olsun. Allah.